Herkese merhabalar. Ee, bu videomuzda otomasyon sistemimizde yer alan kişilerin lisanslama veya vizeleme işlemleri nasıl yapılır onları anlatacağım size. Öncelikle yine T I F otomasyon sistemimize giriş yapacağız. Giriş bilgilerimiz ile birlikte. Evet, şimdi sistemimize giriş yaptık. Ee, işlemleri anlatmaya başlamadan önce şunu mutlaka ve kesinlikle belirtmem gerekiyor. Ee, federasyonumuzun e, son yayınlanan lisans vize talimatı gereği e, kulüp önderlerimiz e, bu sistem üzerinde lisans ve vize işlemlerini yapmadan önce <clears throat> ilgili kişilerin mutlaka e, bulundukları il veya ilçe spor müdürlüklerine giderek lisans ve vize işlemlerini gerçekleştirmesi gerekiyor. İl veya ilçe spor müdürlüklerinde işlemler gerçekleştirildikten sonra yine bu ilgili kişilerin işlemlerini kulüp önderleri e, otomasyon sistemi üzerinde yapmaları gerekiyor. E, bunu mutlaka unutmamalıyız. Şimdi e, işlemler nasıl yapılır? Lisanslama veya vize işlemleri, ona geçelim. E, yine üst panelde yer alan izcilik sekmesine gelip sol tarafta izci yönetimine tıkladığımızda karşımıza gelen sayfada sadece ara butonuna basıyoruz ve karşımıza e, kulübümüzde yer alan kişiler e, geliyor. <clears throat> İstediğimiz kişiyi, e, lisanslamak istediğimiz kişi veya kişilerin e, sol taraflarında yer alan kutucukları işaretleyip lisanslama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Diyelim ki bu kişiyi lisanslayacağız, işaretledik. E, yukarıda yer alan lisanslama butonundan e, seçilenleri lisansla e, butonunun yardımıyla lisanslayabiliriz. Seçilenler hariç toplu lisansla dersek seçtiğimiz kişilerin e, dışındakiler lisanslanacaktır. Toplu lisansla dediğimizde ise bütün hepsi, seçelim veya seçmeyelim, bütün hepsi lisanslanacaktır veya lisansı bitmiş olan kişilerin lisanslarını yenileyecektir. E, bir de lisans kaldır e, butonumuz mevcut. E, bu butonda eğer yanlışlıkla birinin lisansını başlattıysak veya bitmiş olan lisansını yenilediysek lisans kaldır dediğimizde yapmış olunan son işlem sistem tarafından kaldırılacak ve bu kişiyle ilgili herhangi bir ücret eğer çekildiyse sistem kulübün e, bakiyesine bunu otomatikman iade edecektir. Şimdi biz bu kişiyi tekrar işaretleyelim ve lisanslama işlemini yapalım. Lisanslamaya bastık ve seçilenleri lisanslaya basacağız. Bastığımızda karşımıza e, bu işlemleri anlatmaya başlamadan önce e, anlatmış olduğum e, uyarı geldi karşımıza. E, il veya ilçe spor müdürlüklerinde ilk önce bu kişiler işlemlerini gerçekleştirecek. Daha sonrasında kulüp önderimiz Kulüp önderlerimiz e, sistem üzerinde bu işlemleri yapacak. Onaylıyorum dediğinde e, kulüp önderlerimiz bu işlemlerin daha öncesinde il veya ilçe spor müdürlükleri bünyesinde e, gerçekleştirildiğini beyan etmiş olur. Diyelim ki biz e, bu işlemi gerçekleştirdik il veya ilçe spor müdürlüklerinde. E, otomasyon sistemi üzerinden de geldik ve onaylıyorum dediğimizde işlem şu anda başarılı oldu. E, kişiyi lisansladık. Otomasyon sistemi üzerinde e, kişiyi veya kişileri lisanslama veya vizelerini yenileme işlemi bu şekilde oluyor. E, şunu da ayrıca e, belirtmek istiyorum. E, yine son yayınlanan lisans vize talimatımız gereği e, ilk kayıtlarda ilk defa izciliğe başlamış, ilk defa otomasyona kaydolmuş kişilerin lisansını başlatırken sistem herhangi bir ücret e, almıyor. Hiçbir şekilde ücret almıyor. Sadece ücret e, ne zaman alınıyor? E, lisans daha önce izciliğe başlamış, lisansı yapılmış, bitmiş. E, o sezon lisansını yenilemek istediğinde, vizelemek istediğinde yine talimat gereği ve federasyonda da duyuruları mevcut. E, oradaki yaş gruplarına göre e, hangi ücret e, karşılığında varsa o yaş gruplarının o ücret kadar o kişi için e, kulübünüzün bakiyesinden sistem e, çekecektir. E, lisanslama işlemleri veya işte vizeleme işlemleri otomasyon sistemimizde e, bu şekilde oluyor. E, şimdilik bu kadar. E, diğer videolarımızda e, görüşmek üzere diyorum. E, hoşça kalın.